Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte American Block Sniper Survival oynayacağız. Tamam. Şimdi oynayalım gençler. Hadi gençler. Oğlum. Seviye bayağı sinir ediyor beni. Tamam, şimdi birinci seviyeden başlayalım. Tamam. Yes, let's do this. Yok. <gasps> Oh. Sanki ne yapıyorum ben ya? Şunu alayım, lazım olur. Tamam şimdi oğlum oyun kasıyor. Kötü face. Bir dakika, facecam yüzündendir. Aha! Tamam, işini bitirdim. Sniper modu. Tamam. Şöyle. Bam! Tamam, onu işi bitirdim. Tamam. Başka kişi var mı? Öyle bileceğim. Babam! Bam! Ha, tam canlı vuruş. Aha. Beni fark etti. Tam geliyor. Söyleyecek misin paranın nerede olduğunu?
Şirket kısmı bittiyse
O paraların yerini söyle.
Ev kısmını getirdim.
Aha! Tam beni öldürecekti.
Kahve içmekten nefret eder. Hayatta içmez kahve. Sabahları aç karnına mutlaka bir bardak rezene çayı içer.
Bakalım. Tamam, şimdi gidelim. Gidiyoruz. Sakin, yavaş.
Bayağı da fit duruyor aslında.
Bir anda onlara gözüm kestirdi.
Ne biçim konuşuyorsun öyle göz koymuş gibi?
Ve bir nişancı gibi
Dikkat ediyorsun sen.
ateş ettim. Oğlum olmadı. Bir dakika. Güzel. En sevdiğim silahımdı bu. Dedemden kaldı.
Erken kalkar sabah.
Ben dedemi öldüren intikamı alacaktım ama o da öyle. Birisi bana ateş ediyordu. Ben de onu öldürdüm. Oğlum doğru düzgün hikaye bile anlatamıyorum zaten. Ama ses çok fazla. Tamam, %50'ye getirdim neredeyse. Bakın. Tamam, sniper moduna geçelim. Oğlum böyle olmadı ya. Bu böyle olmayacak. Yok, böyle geçelim. Hello. Burada kimse var mı? Dedemi öldüren işini bitiririm. Oo, sevgilim. Aa, ne yapıyorsun? Tam mermi yerine sırası ya. Şöyle. Heh, tam ayarında. Şimdi bakalım. Aa, bir tane şapşal var. Olamaz, beni öldürmeye çalışıyordu. Şimdi işte dedemi öldüren adam. Patron. Önce onu öldürdüm. Sonra da başka patron yardımcılarını öldürmek istedim. Fakat o kadar. Bir patron yardımcısı daha. Silahı orada doğrulttum ve ateş ettim. Bayağı keskin nişancıyım ben. Güzel keskin nişancıyım. Keşke bunu daha önce de alsaydım. Hello. Ölmek isteyen var mı? Aa, bir tane ölmek isteyen daha. Kılıcımı çıkardım ve kafasını kestim adamın. İşte bir adam daha. Sonra bütün görevleri tamamladım. Güzel. İşlerini bitirdim. Total puan aldım. Doğrusu fena değildi bu oyun. Ya bu arada sniper'ımın şeyini geliştirmem lazım.
Baksana böyle daha güzel.
Türkan, benim de bir kızım var.
SWAT Rifle.
Şimdi uzakta.
Hem ayrıca şunu alacağım. Şunu alsım geliyor.
Evlat hasretimi dindirdi.
Hangisiydi? Heh. Grenade Launcher.
Kızımı görür gibi oluyorum.
Yani bomba göndericisi. Tamam, ikinci seviyeden başlayalım.
Bir gözüm açık gider.
Tamam, let's do this.
Karanlık
Aha, bir adam.
kötü insan komaz.
İşte paralarının yerini söylemem lazım. Bir işçi kiralanmıştı. O da paraların yerini söylemesi için adam öldürmem gerekiyordu. Ama o da ne öyle? Çok. Ha, ne yapıyorsun ha? Diğerlerinin yerini söyle çabuk. Diğerlerinin yerini söyle. Söyleyeyim paraların yerini. Çok fazla ses. İşte burada. Onu çok fazla mermi aldım. Güzel.
Biz böyle şeylere gelemeyiz Meryem Hanımcığım.
Aha. Oo, güzel. Yakın dövüşleri severim. Sanki elin ayağı titriyor baby. Gel bakalım. Demek sensin. Merhaba askerler, kendinizi iyi hissediyor musunuz? Oğlum Minecraft PUBG oynuyorum sanki.
Ben bir çaya bakayım.
Aa, burada da deniz var. Yüzeyim. Ben ne yapıyorum? Yani kısa sürede oyun bitirdim sanki. Bunu da editleyecek zamanım olur inşallah. Nasıl öldürdüm ama? Güzel. Kaç tane varmış küplerden? Tamam, 739 tane küpümüz var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha fazla süreyi uzatmayalım. Videomuzu beğendiğiniz için teşekkürler. Ayrıca istediğiniz video varsa söyleyin, hemen yapalım. Görüşürüz gençler.